Merhaba, ben psikolojik danışman Semra Durmuş. Bugün sizlere ebeveynlik becerileri ile ilgili kısa da olsa bir bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Belki bunlar bildiğimiz şeyler ama tekrar belki bu şekilde hatırlama imkanı da bulmuş olacağız diye düşünüyorum. Ebeveynlik becerileri her ne kadar açıkça ifade edilmese de her aile yıllarca onu hayalindeki yere taşıyabilmek ve geleceğe hazırlayabilmek için on yıllarca çocuğuna yatırım yapar. Para, zaman, emek verir ve kendinde eksilirken evladında çoğalmak ister. Zira evlatlarımız bizim dünyaya, evrene bıraktığımız hediyelerimiz ve insanlığa bıraktığımız mirasımızdır. Gelecekteki zaman dilimlerinde mirasımız ile aslında yine yaşamaya devam edeceğiz. Bu gözle baktığımızda daha sabırlı, daha candan, daha dostvari ebeveynler olma bilişini yakalayabiliriz. Çoğu zaman en yoğun ve en sarsıcı süreçleri davranış yönetiminde yaşarız. Evlatlarımızın eğitim ve değişim yolculuğunda aklımıza ne düşerse onu yaptığımız bir stil izleyemeyiz. Hayat ve öğrenim yolculuklarında kontrol edemediğimiz zorluklarla karşılaştıklarında, bocaladıklarında, durakladıklarında, duygusal sarsıntı yaşadıklarında baş etmelerini sağlamayı öğretmek, devam demelerine destek olabilmek için birçok beceriyi edinmemiz gerekebilir. Ebeveynlik işi önemlidir ve alet çantanızda araçlarınız olmalıdır. Zira onlara yolculuklarında en sağlam desteği sunacak olan yine sizlersiniz. O nedenle siz de ebeveynliğinizi olabildiğince doğru, işe yarar ve işlevsel becerilerle geliştirmek ve bu alanda kendinizi yenileme ihtiyacı hissetmek zorundasınız. Evlatlarınıza yardım sürecinde bu nedenle en çok işinize yarayacak araçlar iyi bir dinleyici olmak, dinlediğini doğru anlamak, içinde bulunduğu çocuğun içinde bulunduğu durumu doğru hissetmek, sorunu doğru tanımlamak ve bunları doğru analiz etmek diyebiliriz. Çoğunlukla iyi bir dinleyici olan ve dinlediğini anlayan bir ebeveyn bile çocuğun hayatında birçok yolları açabilir, birçok sorunu çözmesine destek olabilir.
Ebeveynlik patronluk, işverenlik değildir. Lütfen bu söz aklınızda hep kalsın ve size ışık olsun isterim. Zira çocuğun patrona değil, yanında olan, destekleyen, sınır koyarken dahi ona anlamayı elden bırakmayan ebeveynlere ihtiyacı vardır. Siz bocalarsanız lütfen profesyonel destek almaktan imtina etmeyin. Zira bazı şeylerin dönüşü mümkün olmayabilir. Sevgiyle kalın, sevgide kalın, hoşça kalın.